Gençler, Köylücraft serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Köylü Craft'ta kaldığımız yerden Emad Naghi ile ve köylülerimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlayacağınız üzere geçen bölümde Cabbar Ağa'nın size bölgesini göstermiştik. Eğer Cabbar Ağa kim, bu seri ne diye merak ediyorsanız hemen videoyu durdurun. İ butonuna tıklayın, birinci bölümü izleyin arkadaşlar. Gerçekten ama gerçekten uzun zamandır bu kadar heyecanlandığım bir minecraft serisi olmamıştı. Köylücraft beni çok heyecanlandırıyor. Bugünse Köylü Craft'ın tamamen içine giriyoruz arkadaşlar. Yani tamamen içine derken Emad, bugün ne yapacağız kardeşim benim? Hemen
Eğlencenin doruğundayız abi bugün. Açlığımıza bir son vermemiz gerekiyor artık.
açlığımıza bir son vereceğiz arkadaşlar ama ondan öncesinde ne yapacağız biliyor musunuz? Biz Cabbar Ağa ile alışverişe gideceğiz arkadaşlar ama şöyle kötü bir olayımız var. Cabbar Ağa geçen bölümde bize demirle ürünleri alırken diyor ki bu bölümden sonra siz diyor köylü craft diyor çekiyorsunuz diyor. Nasıl diyor şey yaparsınız, demirle yaparsınız ticaret diye kızmışsınız. Çok haklısınız arkadaşlar. Hemen zümrüt olarak değiştirdi Cabbar Ağa sizin bu isyanınızı görünce. Şimdi bu bölümde Emad'la birlikte arkadaşlar siz rahatsız mısınız? Ulan Ya siz geçen bölümde de böyleydiniz.
Ya siz niye
Oğlum sizin köyü korumanız gerekiyor. Oynamamanız gerekiyor.
Ya köy bunları koruyor, ben anlamıyorum.
Gerçekten köy bunları koruyor. Emad doğru söylüyor. Emad, ben bir tane evde yerde flint buldum. Flint çakmak taşı.
Flint çok iyi.
Onu aldım. Bir tane daha bulursan aşırı derecede iyi olur. Emad şu...
Niye, ne yapacaksın?
Bir tane okçu masası yapacağım arkadaşlar. Bize bu bölümde ne...
Vardır burada.
Okçu masası bulabiliyorsan çok iyi. Hatta bak haritacı masası buldum. Aha bize okçu lazım da. Şuradaki her şeyi almışız.
Dur. Okçuyu bulacağım ben sana, merak etme.
Neyse bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar geçen bölüme tam tamına 15.000 like atmışsınız. Oğlum yeni seri niye bu kadar az like attınız bilmiyorum.
Yeni seri öyle de bir like gelmez yani.
Yani hemen şu anda kanalıma abone olup video like atarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi bir de şey isyanınız vardı aşırı derecede, onu da gördüm. Cacat nerede işte köylü dediğiniz zaman Cacat aklınıza gelir. Arkadaşlar videolarımı düzenli izlemediğiniz için ve videonun tamamını izlemeyip yorum yaptığınız için ve ben buna çok kızıyorum. Lütfen videoyu izleyin ki sonra gelip haksız çıkmayın. Ben böyle bazen böyle sinirleniyorum yorumlarda açıkçası. Çünkü ben size açıkladım. Cacat ve Melis tatile gitti. Biz onlarla stok yaptık. Bu seriye başladığımızda onlar tatildeydi arkadaşlar ki ben tatilde oldukları için çekemiyoruz ama Cacat geldiği zaman müsaitse çekeceğiz.
Tatil.
Hatta biz ekipçe John John Craft ekibi olarak yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Topluca benim eski bir serimi şey yapacağız.
Woo!
Böyle kalabalık çekeceğiz arkadaşlar ama böyle fena derece...
Söyleyecek misin? Spoiler var mı? İsmini söyleyecek misin? Söyleyecek misin?
Hayır ismini söylemeyeceğim.
Söyleyecek misin?
Yine dızlarlar mızlarlar arkadaşlar.
Söylemeyecek, içinizde kaldı. <laughs>
Ama çok güzel olacak. Paketini maketini hazırladım. Böyle takımlı makımlı böyle çok güzel bir seri olacak.
Ya spoiler verdin ama.
Tam takım. Aa sen direkt meslek aldın. Meslek ama bir zümrüte 6 tane ekmek veriyor.
Kalıpçı mı oldu o?
Dur. Bu çok iyi. Bunun aşırı iyi. Bir zümrüte 6 ekmek. Emad karnımızı doyururuz.
Onu eve gel gel onu eve götürelim gel.
Direkt eve götüreceğiz de. Emad sen bir tane çakmak taşı bul. Biz bu bölümde arkadaşlar buraya ilk Küçük otomatik tarla sistemimizi yapacağız ama otomatik dediğimiz zaman Minecraft'taki değil, Create moduna giriş yapıyoruz. Umarım doğru telaffuz etmişimdir. Create modu ne diye merak ediyorsanız arkadaşlar, bence Minecraft tarihinin en güzel ilk 3 moduna girebilecek seviyede bir mod. Değil mi Emad kardeşim?
Arkadaşlar lütfen bizim gibi makine mühendisi olan arkadaşlar varsa arkalarına yaslansınlar ve Minecraft'ın tadını çıkarsın. Lütfen lütfen izleyin ve öğrenin yani.
Vallahi yani arkadaşlar
Burada iki tane usta var, profesyonel var yani, lütfen teşekkürler.
kesinlikle öyle ve burası geçen bölümde video sonunda Creeper geldi patlattı evimizi ne yazık ki. Orada küçük bir hasar oluştu. Şimdi Emad yap.
<laughs> Duvara çık balkon olarak kullanıyoruz.
<laughs> Aynen öyle şey yapmamız gerekiyor kardeşim benim. Ben şuradan biraz yemek ısıtayım. Bizim çakmağımız yok yani flint'e ihtiyacımız var. Bizim bu bölümde
Flint'e niye ihtiyacımız var bu kadar ya? Ne yapacağız ki?
şey yapacağım. Nasıl şey sorununu gidereceğiz Emad kardeşim benim?
Ney sorunlu?
Söyle bakayım şey sorunu nasıl gidereceğiz? Bizim bu bölümde at almamız lazım.
Ney sorunu? Hadi bul.
Atı da çiftlikten alacağız arkadaşlar. Bir daha 2 saat uğraşmayacağız ve zümrüte ihtiyacımız var.
Aa. At mı alıyoruz?
Onu direkt at alacağız ve bir tane at alıp arkadaşlar arkasında iki kişi bineceğiz arkadaşlar atın. Eğer kamp... Ay dur, o bölüm daha gelmedi. Spoiler verdim pardon. Biz onu bir video...
Aa, bir dakika, köy buldum.
Köyle işimiz yok. Ben şu an madene gidiyorum direkt. Ve bu arada Vein Miner modunu da yükledim arkadaşlar. Onu da bayağı bir yazmıştım.
Buldun.
Eyvah, sen ne yapıyorsun şimdi? Ha abi flint.
Ben şu an Flint aramak için geliyorum yanına.
Ben flintleri bu... Allah, bu kız kim? Ay bu seride şeyler de var arkadaşlar.
Kız mı?
Keşke benim şu an farelerim olsaydı.
Geliyorum, geliyorum.
Öldürürdü benim Ha öldürdüm ona. Emad ben yerden flintleri topladım. Burada direkt flint olarak var bunlar. Bizim işimizi görür.
Yerde mi?
Evet ve bizim arkadaşlar bu Create modunda çok özür dilerim bu tabir için. Hayvan gibi neye ihtiyacımız var biliyor musunuz arkadaşlar? Söylüyorum hemencik size. Ay Medusa gördü beni Emat'cığım.
Sen bir şeyler buldun.
<laughs>
Sen aşağıda bir şeyler yaşıyorsun. Ben söyleyeyim mi neye ihtiyacımız olduğunu?
Emat biri söyle kardeşim benim. Direkt söyle.
Demire!
Hayır, andezite rahatsız.
Ya demir andezit işte, ikisine de ihtiyacımız var.
Arkadaşlar ama en çok andezite ihtiyacımız var arkadaşlar. O yüzden ben 40 tane andezit topladım da Emad. Biraz daha
Aslında evimizde andezit blokları var.
yok, çok fazla yok yani, evi yıkamayız Emad kardeşim benim.
Neyse yok yok tamam, evi yıkmak.
Arkadaşlar ben şimdi hızlı bir şekilde andezit toplayacağım. Madenle siz canınızı sıkmayacağım. Hemen yukarıda görüşeceğiz.
Bir sürü minnoş.
Aa çok güzel Emad, tavuk mu çıkardın? Harika.
Evet, bir sürü.
Arkadaşlar şimdi biz yapacağımız şeyleri sol tarafa aldık Just Enough Items sayesinde. Şimdi Emad bizim bir tane demir bloğunu, sen demir bloğunu yap.
Çok iyi. Abi şunları al.
Sen de yok, görev paylaşımı yapalım.
Şunları benden al, andezitleri.
Sen demir bloğu yap Emad kardeşim benim.
Yaptım.
Tamam yaptıysan çok güzel. Ben de o zaman o sırada ne yapayım biliyor musun?
Al abi. A, demirlerimi ısıtayım.
Direkt Demir parçacığına ihtiyacım var. Direkt buradan demir parçacığı yaptım yapacağım kadar. Arkadaşlar aslında bunu yapmasak da oluyor da biz bu seride bu makineleri kullanmak istediğimiz için yapıyoruz. Yoksa bunu bu şekilde craft yapabiliyoruz.
Makineler çok güzel.
Tamam, bunu yaptım. Ben de bir parçayı daha yaptım. Ha, Emad bize bayağı bir düğme gerekiyor. Şimdi o düğmeleri de yaptı.
Düğme, odun düğme.
Ben onu da arkadaşlar şuradan şundan. Aa, 8 tane yapıyormuş tek seferde.
Dur ladin odunlarımı da koyayım.
Çok iyi. Şu an tek neye ihtiyacım var biliyor musun? Bir tane oduna. Sadece bir tane odun.
Aha.
O da burada.
Buradayım.
Hayır sen değil kardeşim beni.
Kocaman 1.80'lik bir odun.
Hayır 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 sen değil. Bunu da yaptım arkadaşlar. Tamam. Şimdi pres makinemizi yaptık. Bakın bu seri var ya. Şimdi bana var ya, yalvaracaksınız. Abiceceksiniz her gün at her gün at. Ben de atmayacağım tabii ki de. Emad
<laughs> Çok açık oldu bu.
<laughs> bir tane daha demir blok yapar mısın? Hatta sen onu yaparken kardeşim beni şey ya, havalı gözükmesi için bir şey yapacağım da Emad, hatta bir şey diyeyim mi?
Hemen yapayım. Hemen yapayım. Niye bir tane daha? Ha, sakın. Öf.
Şuraya hayır. Ha, örs mü? Örs yap o zaman. Ama o kadar demirimiz.
Hayır, şaka yaptım. Deli misin? O kadar demirimiz yok.
O kadar demirimiz yok. Evet haklısın. Ben makineyi yaptım ha.
Aa, iflas ettirici.
Arkadaşlar bu seride bizim deli gibi tek bir şeye ihtiyacımız var. O da enerjiye. Gerçekten enerji yapmak hani o kadar basit değil bu seride.
Enerjik bir çocuğumdur.
Aslında basit de tam da basit değil diyeceğim sizlere. Ha, ondan 8 tane yaptım. Şimdi bize kol gerekiyor. Kol.
Enerji basit basit ayarlarız.
Ya hayır Emad, şu an yapacağımız sistem için basit ama devam için basit değil arkadaşlar. Niye basit değil? Hemen söylüyorum. Çünkü şu an biz basit sistemler yapacağız. Zor sistemlerde daha fazla güce ihtiyacımız var. Neredesin? Demiri nereye koyuyorsun?
Gel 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 gel. Hazır mısın? Şuraya güzel bir yükseklik yapalım.
Ha, biz tamam yap. Çok güzel yaptın. Şimdi şuraya pres makinesini koyuyoruz arkadaşlar.
Oraya ayarla. Çok iyisin.
Buna bir tane çalıştırmamız için böyle bir tane kol takacağız. Çünkü niye? İnsan gücüne ihtiyacı var dediğim gibi. Aslında İnsan gücü olmadan da kullanabilirdik de bakın şimdi buraya demiri koyuyoruz.
Ah.
Bakın şimdi ben bunu çeviriyorum. Bakın görüyor musunuz?
Çevir.
Bak pres makinesi çalışıyor.
Çok iyi. Oy ne güzel.
Ha bakın şimdi yaptığımız şey şu.
Ding.
Şu insan gücüyle elimi çalıştırdıkça görmüş olduğunuz gibi buradan bu aletleri yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bu şekilde. Şimdi Emad sen bu presleri yapmaya devam et, tamam mı? Bize bu iron'larda ihtiyaç var.
Tamam.
Sen buna devam et. Ben de o sırada ne yapayım biliyor musunuz arkadaşlar? Şu diğer boşta olan köylümüz var ya. Bunun için hemen bir tane şey yapalım. Buna okçu yapalım. Çünkü niye diyeceksiniz? En basit bence, ama sizin tabii ki de daha iyi fikirleriniz varsa. Zümrüt'ü ondan kasarız diye düşünüyorum Emad. Sence? Ha?
Kaç tane lazım bize bu demirden?
Yap biraz ya, dursun. Şimdilik ben şu köylüyü...
Tamam yapıyorum abi. Bu arada bence 9 tane yeter ya.
Kaç tane? Ya o demirleri, oradaki demirleri kullan istersen. Şimdilik arkadaşlar bunu böyle koyayım. Şurada şöyle direkt şuradan bir mesleği alsın kardeşim benim. Git bakayım meslek al. Kardeşim benim. Ha, aldı mesleği, bakın. 32 tane çubuğa diyor ki ben sana diyor zümrüt veririm diyor. Emad ben şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Buradan bütün...
Ne yapıyorsun abi? Geliyorum yanına.
Emad Lan köylü! Ulan Allah!
Ne yapıyor köylüleri?
Köylü gidiyor, kaçıyor. Bir dakika. Şimdi bundan 2 tane aldım. 4 tane aldı.
Nikol.
Nikol canım benim 6 tane zümrüt verdi. Bakın şimdi. Nikol bize 6 tane zümrüt verdi ya. Şimdi sen de gel. Bak şimdi 6, 12. 12 tane ekmek aldık. Hatta bunların hepsiyle ekmek alayım Emad. Neredesin? Al şunun yarısı sen.
Buradayım, buradayım, buradayım.
Al şu ekmeklerin.
Ne kadar ekmek, o kadar köfte.
<laughs> O şu ekmeğin yarısı senin olsun.
Bu ekmekleri şimdi neye karşılığında aldın?
Şimdi Emad. Bir zümrüte karşılık 6 tane veriyordu yani.
<gasps> Bir zümrüte karşılık mı?
Bir zümrüte karşılık aldım. Şimdi Emad, yapmamız gereken tek bir şey kaldı.
Abo! Batarız biz böyle.
Ne batarız lan? Kafam mı iyi? Bedavaya aldı.
Batarız.
Oğlum sen şuradaki demirleri aldın mı?
Evet.
Ne yaptın?
Al. Al.
Kaç tane kaldı?
6.
Ciddi misin?
Evet. Sen neye güvenerek oradaki demirleri harca dedin ki yani?
Aa.
Ben ona şaşırdım zaten.
O zaman bir dakika şöyle.
Ben madene gidiyorum. Sen devam et.
O zaman sen madene git Emad kardeşim benim. Arkadaşlar ben de taş baltalar yapacağım kendime. Bayağı bir taş balta. Ben bizim ne bileyim geçen bölümden ben çok bulduk sanıyordum. Emad taşla kassana, biz bütün taşları lava atıyoruz ama bizim taşa da ihtiyacımız var.
Oo.
Arkadaşlar şimdi otomatik tarlaya başlayacağız ama başlamadan önce bir sürü şeye ihtiyacımız var. Gerçekten yani bayağı bir hazırlık yapmamız gerekiyor. Yani eğer isterseniz ben bunun canlı yayınını çok yapmak istiyorum bu serinin arkadaşlar. Yani yorumlara yazın veya like atarak gösterin. Hani ne kadar fazla like gelirse cidden bir seriyi çekerken hani bazı insanlar şey sanıyor, bazı çocuklar hani like bize para kazandırıyor. Hayır arkadaşlar, like beni gazlıyor. Hani bakıyorum mesela Crazy...
O eskidendi falan.
Hayır, hiçbir zaman like para kazandırmadı.
Yok yok öyle bir şey.
Yani şöyle bir şey oluyor. Bakıyorsunuz hani diyorsunuz ki mesela Crazy Craft en çok like alıyor. O zaman Crazy Craft atayım. Ama kalabalık bir seri ise herkese ulaşamıyorsunuz. Mesela Emad'la video çekmenin rahatlığı bu oluyor. Her zaman bulabiliyoruz birbirimizi ama diğer arkadaşlarımızın herkesin işi olduğu için bulamadığımız için geç geliyor. Ama bu seriyi böyle yardırmak istiyorum. Yani en basit sistemi yapacağız şu anda. Ama bayağı bir zor olacak bizim için. Çünkü malzemeler çok zor arkadaşlar. Yani malzeme kasılmamız gerekiyor.
İşte bu yüzden like atın.
İşte o yüzden atın. Ben biraz daha odun kasayım. Emad da maden kassın. Odunlarımızdan birlikte ne yapacağız? Bayağı bir çubuk yapacağız arkadaşlar. Ve bunlar sayesinde de şimdi birazcık zümrüt kasacağız. Çünkü zümrüte bizim çok fazla derecede ihtiyacımız var. Çünkü Cabbar Ağa'nın oraya gideceğiz. Ve Cabbar Ağa da şu an sadece zümrütle ticaret yapıyor. Ve ilk atımızı alacağız.
Cabbara.
Emad, atın adı ne olsun kardeşim? Sen gel bir yukarı benimle birlikte.
Bir tane mi alacağız?
Bir tane alacağız, iki kişi bineceğiz. Bir kişi bir at alacağız. Diyeceksiniz ki nasıl olacak, göreceksiniz arkadaşlar. Sen kendi bir...
Aa, adını ne koyalım? Adını ne koyalım?
Adını bilmiyorum da Emad bunun kendine update'lemesi lazım. Çünkü bu kendini eğer update'lemezse canım kardeşim. Ya şu kapıyı kırsana buradan. Bu kapıyı da bu gitmek istiyor veya önünü kapatalım. Bir at kaç paradır Emad? 10 var mıydı?
Bir at nereden bak, ne bileyim abi at kaç paradır, gidip bakalım.
Gidip bakabiliriz arkadaşlar. Emad yanında vagon var mı? Vagonların hepsini galiba bıraktık.
Hayır.
Gençler aklıma şey geldi ya, burada oduncu vardı. 64 odunu Kaça alıyorsun kardeşim benim bizim odunu? 5'e alıyor.
Bence iyi.
Hayır, diğer taraftan daha karlı oluyoruz da mantıken baktığınız zaman. Şimdi diyeceksiniz ki niye başka köylüler almadın, daha fazla zümrüt kasabilirdin? Arkadaşlar böyle çok kolay da gitmek istemiyorum bu seriden. Biraz zorluk çekelim ya. Gelin bakalım Cabbar'a bize...
Cabbara'nın yeri... Bir şey diyeceğim bu arada.
Çok güzel.
Cabbar'a biraz kızgın bir insandır yani.
Çok güzel.
O yüzden şey olalım.
Seyis burada. Ha bakın bakın Seyis burada. Seyis diyor ki bize biri at diyor, 20 zümrüt diyor Emad. Al.
Bir at 20 zümrüt mü?
Evet, bayağı bir pahalıya satıyor arkadaşlar.
Bende birazcık var.
Zümrütün var mı senin?
Evet.
Kaç tane?
Madenden bulmuştum.
Kaç tane var?
10.
Var mı?
Evet.
O zaman niye beni oraya yürütüyorsun, ver? Ama bekle.
10 tane mi gerekiyor sana?
Evet, 10 tane gerekiyor ama şöyle bir şey yapalım. Bekle. Orada eğer ve at zırhı da satıyorlardı ya Emad. Onları da alabiliriz aslında baktığın zaman. Ben şuradan bir
Evet tabii ki yani eğer siz sonuçta <laughs> at alıp ne yapacağız abi?
yani şu 5 tane şeyi, şunları ben satayım şimdi. Biraz zarara girelim. Tamam bye.
Yalnız şimdi bak atın yarısını ben ödediğim için pazartesi, salı, çarşamba, perşembenin de yarısı benimdir yani. Sonuçta 7'yi ortaya böleceğiz.
Oldu. Aa, bir şey diyeceğim, bak burası kayış satmıyor. Bizim bu bölümde arkadaşlar slime da bulmamız lazım. Çünkü yapacağımız sistemleri birbirine slime'la yapıştıracağız. Çok güzel ya bu. Ya abarttığımı sanmayın ama gerçekten çok güzel. Şimdi bir dakika şu 20.
Ne yani arkadaşlar, uhuyla mı yapıştıralım?
Gençler bizim Seyis'in kafası karışmış. Diyor ki bana atı ver diyor, 20 zümrüt vereyim diyor. Oğlum diyorum ne saçmalıyorsun, al bir tane at parası verdik. Emad sendeki o...
Keşke hiç söylemeseydik ya.
<laughs> Emad sendeki 10 zümrütü verir misin bana? Sendeki 10 zümrütü atar mısın?
Tabii ki tabii ki. Ya, al abi.
Emad 10 zümrütü dedim. Bir tane zümrüt demedim kardeşim.
Al abi.
At bakayım kardeşim. Bak Emad yürü git, bu at benim.
Bunlarla çikolata alacağım kendime. Tamam tamam şaka aldım.
Hayır, bir şey diyeceğim. Bir tane eğer almamız gerekiyor.
Attım.
Eğeri aldım Emad, zırh alamayacağız. Paramız yetmiyor. O yüzden ata gözümüz gibi bakacağız. Daha başka hiçbir şey alamıyoruz. Şimdi
Zırha gerek yok. Ben onu korurum.
bu at mı? Bu at mı? Bu at mı? Bence kahverengi en güzeli.
Ya bir şey diyeceğim. Test yürüyüşüne falan çıkartabiliyor muyuz?
Siyah.
Sonuçta yani atın bir hızı var, bir şeyi belli yani.
Evcilleştirmemiz gerekiyor. Yani bence seçeceğimizi evcilleştireceğiz. Seç hangisi? Hangisi? Yani oğlum en olmayacak olan siyah ya.
Bu.
Vallahi çok kötü. Ne bileyim.
Niye öyle diyorsun ya?
Ya beyaz.
Siyah diye atı niye şey yaptı? Al beyaz al.
Hayır, kahverengi olsun. Bence bu daha güzel arkadaşlar ya. Kahverengi daha güzel. Ha?
Al kahverengi al. Al bindim kahverengi.
Tamam o zaman evcilleştirmeye Ha.
Evcilleştiriyorum. Aferin oğluma.
Evet şimdi çıkar bizi kardeşim buradan. Yürü yürü yürü.
Hemen hemen aferin oğluma benim.
Hadi ben sürsem olur mu Emad? İstersen yer değiştirelim.
Al hadi al. Al hadi.
Dur in aşağı, ben süreyim, çık şuradan. Bindim, atla arkama.
Woo!
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi iki kişi bir atla gidebiliyoruz Emad'la birlikte. Emad aslında Burası bataklık.
De yavrum.
Burada şey bulabiliriz, nasıl desem sana. Sen söyle adını.
Belamızı.
<laughs> Belamızı değil, slime bulabiliriz.
<laughs> Yani bataklıkta anca belamızı bulabiliriz daha.
Baktığın zaman.
Ne istiyorsun?
Ama yani bizim slime'a ihtiyacımız var Emad kardeşim benim. Nasıl yapacağız onu? Ha?
Kılıcın var mı?
Kılıcım var, bir tane taş kılıcım, öldürürüz ya. Yani
Abi o zaman in aşağı.
bir şey diyeceğim. İneceğiz ve akşam olmasını bekleyeceğiz. Emad dur. Gençler bataklık biyomuna geldik Emad'la birlikte. Şimdi karşımızda şurada bir tane slime spawnlandı. Hemen ben onu öldürmeye gidiyorum Emad kardeşe.
Hadi abi yaparsın abi.
Emad sen atımızı koru çünkü arkadaşlar bataklık deyince aklınıza Campcraft'tan şey gelmesi gerekiyor. Timsahlar. Deli gibi timsah var burada.
Abi o yürüdüğün taş değil.
Farkındayım kardeşim benim. Bir dakika şimdi şunu bir öldüreceğim. Hemencik bize bayağı bir balçık gerekiyor bu seride. Dediğim gibi yapıştırıcılar yapacağız onlardan birlikte.
Çok getir.
Hatta evet şu an kaç tane, 7 tane oldu. Bakayım 8 oldu. Tamam bayağı bayağı bir çıkartıyoruz. 9 tane var Emad kardeşim. O
Umarım tek parça şekilde çıkarsın oradan.
11 tane oldu. Arkadaşlar şimdi biz şunu yapacağız. Super Gale içinde 2 tane gerekiyormuş ya. Bu bizi bir 3-4 bölüm idare eder. Emad 11 tane var. Direkt eve gidebiliriz bence kardeşim benim.
Lan!
Şurada bak şey var. Kabile var. Aslında oraya bir ziyarete gidebilirdik ama neyse. Atla. Atla çabuk.
Sür!
Çabuk atla.
Sür!
Atladın mı? Arkadaşlar direkt bizim buradan topuklamamız gerekiyor. Emad bir şey diyeceğim. Burası bizim bölge değil ya.
Heh.
Gelmişken bence ne yapalım biliyor musun? Bunları timsahların yiyeceğine bence biz bunları alalım kardeşim benim. Bunlar bizim yeri.
Ya niye öyle yapıyorsun? Biz orada çiftleştik.
Şu bakayım.
Oo, o ne?
Oğlum. Oy oy oy.
Aha!
Emad atı al kaç. Atı al kaç. Ben kaçıyorum.
Ay geçmiş olsun arkadaşlar, görüşürüz topuk.
Atı al kaç. Atı al kaç. Çabuk at.
Emad erkekliğinin %90'ını kullanacak.
Çabuk evet, boş ver boş ver boş ver. Hızlıca eve geldik arkadaşlar. Gelirken ben bir tane daha slime öldürdüm. Şu köylüyü de şimdi şuraya atalım. Şimdi yapmamız gereken malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Emad kamp ateşini sana kilitliyorum. Kamp ateşi sende. Ben hızlıca fanı yapayım burada.
Tamamdır.
Hatta ben envanterimi biraz da düzelteyim arkadaşlar. Envanterim benim kalktı gidiyor. Diyor ki Buğra düzelt diyor beni. Şimdi bakalım ne ihtiyacımız varmış. Fan enerji yayan aletimiz arkadaşlar. Bunlardan fanı yaptım. Fan bitti.
Fanlarımız var.
Evet benim fanlarım var Emad kardeşi.
<laughs>
<laughs> Emad bir daha lütfen şu.
Benim bir tane fanım var.
Bir tane var bilgisayarında fan.
Yukarıda duruyor.
Ha iyiymiş kardeşim beni.
Ha, <laughs> ya.
Şunu şöyle alıyorum. Bunu da yaptım. Ben ikinci malzemeyi de yaptım. Ya sen kamp ateşini yapana kadar galiba ben her şeyi yapmış olacağım. Aa, andezit alova ihtiyacımız var Emad kardeşim benim.
Kamp ateşini hazırlıyorum ben.
Onun için de ne yapacağız?
O ne?
Şeyde bizim klasikte her zaman yapmam gereken şey. Bunu pres makinesinde yapabilir. Aa yok. Bunun için çırpma makinesi var arkadaşlar. Ondan yapardık da onun yapımı çok zor. Kusura o Bu bölümde onu yapamayız. Sonra
Kamp ateşi tamamdır. Taşları ben şuraya dolduruyorum.
Emad galiba ben bir halt yedim. Demir var mı bizde? Isıttın mı? Ha, ısıtmışsın, tamam.
<chuckles> Yani
Yani bütün demirleri gittim şey yaptım diyecektim de süper geldi de yaptım. Çok iyi. Sonra bu blokta tamam kardeşim benim, o kalpler bizde de var.
bende bir kalp var.
Şimdi bunlardan da yaptık. Başka en önemli şeyi unuttuk. Bundan 4 tane yapmamız gerekiyor. 4 mü 5 miydi Emad şu tırpandan?
Tırpandan abi.
5.
Tırpan.
Hani şu şeyleri kazan. Neydi onun adı?
Dönen mi?
Evet.
Andaze 4 tane.
4 tane. Tamam, 4 tane yaptım.
Şeyinden 4 tane gerekiyor.
Başka yapmadığımız bir şey yapayım mı? Onun için
Hayır, o direkt dönen şeyden mi yapıyorsun? Ondan 5 tane gerekiyor.
hayır. 5 tane gerekiyor değil mi işte?
Evet, evet, evet.
Ben de onu diyorum. Bir tane şeye ihtiyacımız vardı. Şuna ihtiyacım vardı. Bir dakika.
Çek kolu, çek.
Çektim. Tamam, kaç?
Yaptık.
Dur birkaç tane. Sen şey yap. Yeri belirle. Olayı yapıyordun ya.
Aa, buraya mı yapayım?
Onu ben göstereyim. Bilmiyorum. O kadar da uzak. Tamam yap işte. Al şu küreği. Küreği al. Küreği al.
Ver abi. Hazır mısın?
Yap bak.
Çaktı beşlik.
Arkadaşlar siz bunu evde yapmak, yani kendiniz denemek isterseniz bakın çok basit bir taktiği var. Şöyle ilk önce 4 tane köşe belirliyorsunuz. Sonra böyle 3 gidiyorsunuz. Ardından ben şu kenarları kıracağım. Emad şu
Yarı çapını 5 yapacağımız için böyle bu arada.
aynen sistemi biz 5'li yapacağız. Biraz küçük olacak bizim sistem. Çünkü o kadar malzememiz var. Şunları şöyle direkt kırayım.
Ah, harika.
Ardından bildiğiniz şey yapacağız arkadaşlar. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bunları kazma görüntüsü verecek Emad bunlara. Ver bakayım kardeşim benim onlara kazma.
4, 5. Hazır mısın?
Hazırım. Bakın. Yani bildiğiniz kazma gibi oluyor.
1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2.
Tamam, orayı da yap.
Harika bir sistem ya.
Yap. Bayağı basit bir sistem arkadaşlar.
Hop. Sonra çaprazlama bak.
Yani
1, 2, 3. Şu çaprazlamaları gideceğiz. Bu kadar.
bakın çok aşırı basit ya. Bak şuradan şöyle göstereyim yapmanız gerekeni. Videoyu durdurup bunun aynısını yapabilirsiniz siz de. Orayı da yap Emad aynı şekilde.
Şöyle tamam.
Build yaparmış gibi düşünün. Şimdi kamp ateşi nerede Emad?
Aa, su kovası. Önce suyu dökelim.
Tamam. Önce suyu mu dökelim diyorsun?
Kamp ateşi evet. Kamp ateşi bende, ondan merak etme.
Emad sınırsız su kaynağımızı yaptım buraya. Şimdi suları arkadaşlar Emad buradan mı vermem gerekiyor?
Harikasın abi.
Nereden mi?
Buradan.
Direkt çık o zaman. Buradan bu şekilde Emad hatta bir koyduktan sonra sen de al. Sen de git doldur.
Tamam.
Arkadaşlar burayı tarla yapacağız. Ama dediğim gibi tarlamız sınırsız bir tarla olacağı için yani şöyle sınırsız.
Bir de buraya.
Ha, koydum. Arkadaşlar tarla hep çalışacak.
Tamamdır.
Hep çalışacak. Hiç durmayacak ve biz uğraşmayacağız tarlayla. Şimdi <laughs> Emad'ın kamp ateşini koydu ya buraya. Kamp ateşi bizim enerjimiz arkadaşlar. Bu enerjiyi de şu makine, şu fan var ya, bu fan sayesinde vereceğiz. Ve Emad büyük ihtimal ben bunu
Shift'e basarak koyacaksın üstüne.
koydum. Evet.
Harikasın.
Bakın bu taraf çok önemli. Çünkü buraya ne koyacağız Emad kardeşim? Ben burayı not aldım sırayla. Şuradaki şu makinemizi koyuyoruz arkadaşlar.
Buraya ne koyacağız biliyor musun bak şimdi.
Direkt bu makineyi buraya takıyorum.
Boring. Yanlış koydum.
Aa, yanlış koydum.
<chuckles> Shift'e basma, shift'e basma.
Bir de shift'e basmadan koyuyoruz.
Hah.
Şimdi bu makinenin olayı şu. Emad burayı açsam ben göstersem arkadaşlara nasıl olur?
Evet, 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 oradan gidebilirsin. Suyu dökme sadece.
Bir üstünü kırma.
Tamam, suyu dökmedim. Ha, Emad bir tane bana şalter şey yapar mısın? Sen bana bir tane şalter.
Hemen şalter yapıyorum sana. Yaptım, atıyorum, attım.
Arkadaşlar bu oyunun da şalteri var da aslında o şalter daha güzel ya. Onu mu yapsaydık?
Ya o şalter daha güzel ama kapanması sıkıntı.
Onu göstereceğim. Arkadaşlar bakın şimdi buradaki olayımız şu. Şu sistemi çalıştırdığım zaman Emad dönüyor mu yukarısı?
Şu an dönmez.
Bakalım. Şu an dönmez çünkü niye dönmez kardeşim benim? Üstüne bir adet şey koymamız gerekiyor.
Üstüne bir adet radyal koyman gerekiyor.
Tamam, bende 3 tane var radiyal. Şu radiyali koyuyorum kardeşim benim. Bir dakika bekle.
Şimdi çevir abi onu.
Sistemi bir daha bir şey yapıyorum. Dönüyor mu?
Hah bak. Bak dönüyor.
Heh, dönüyor.
Dönüyor.
Arkadaşlar olayımız bu aslında. Şimdi diyeceksiniz ki bu derken ne? Hemen anlatacağım tekrardan. Sistemi bir kapatmamız gerekiyor. Kapattık.
Bak dönüyordum ben ya.
Şimdi buraya yapıştırıcımızı aldık. Emad kardeşim beni.
Yaptı mı yapıştırıcıyı? Ver abi.
Yapıştırıcıyı yaptım da bir şey diyeceğim, bir dakika. Burada su var Emad. Şeyi nereye koyacağız?
Tamam.
Neydi onun adı, sisteme?
Neyi?
Ha direkt. Ha şuraya
Üstüne. Evet evet üstüne.
yapıştırıyorum. Bekle.
Aynen.
Ardından buraya 1, 2, 3, 4, 5.
Casing.
5 tane yaptık.
Aynen.
Şimdi şeyi unuttuk. Bu ne tarafa doğru dönüyordu Emad? Bunu bir daha tekrarda bakalım. Bu tarafa, tamam.
Şu tarafa.
Bu neden önemli arkadaşlar? Çünkü makinaları biz buraya yerleştirmemiz gerekiyor. Makineler dediğim bunlar az önce yaparken uğraştığımız. Şimdi bunlardan bir tane eksiğimiz var Emad. Bunu nasıl yapacağız? Benim ne eks...
Bir tane mi eksik?
Evet, craft.
Hani 5 tane yapmıştın?
Hayır, niye biz buraya geldim, ben pres makinesini kullandım Emad?
Çünkü bir tane daha yapmak için.
Aa. Evet, çünkü bir tane daha yapmak için ve şeyimiz yok Emad kardeşim benim. Sen söyle.
Deme. Deme deme.
Evet, pres makinesini bir daha kullanmamız gerekiyormuş. Gel bakayım.
Aa, dur.
Şimdi bir andesitlerimiz hazırsa hemen şundan bir tane daha yapıyorum.
Kuruyorum ben. Başka?
Yok, başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Tamam.
Ben buraları çapalıyorum.
Bir tane daha bu makineden yaptık. Sen çapala arkadaşlar. Şimdi bir şeyi test etmemiz gerekiyor burada yaparken. Acaba biz bunları taktık ama Emad seni şey yapmasın, yemesin. Bak çalışıyor bunlar. Bak görüyor musunuz arkadaşlar?
Dönüyor.
Sistem bu şekilde dönüyor. Bunları da yapıştırmamız gerekebilirdi ama gerekmedi. Şimdi bu beni yemeden önce şöyle bir gitsin bu. Benim sistemi durdurmam gerekecek gençler. Bakın şimdi sistemi durduruyorum. Durdurdum. Şimdi olduğu yerde kalacak. Şimdi bunun üstüne biz bir şey daha yapmayı unuttuk Emad.
Şunları.
1, 2, 3, 4, 5.
Sandık.
Şimdi sandık yapacağız arkadaşlar. Ben şuradan hemen 4 tane sandık yaptım. Hemen bunları 1, şu shift basarak koyuyorum.
Var mı odunun? Var bende odun.
2, 3, 4. Arkadaşlar bunları da buraya yapıştırmamız gerekiyor. Şimdi buraya bizim şu aleti yapmamız gerekiyor.
Çık oradan, çık oradan.
Bunu yapabilmemiz için bu bölümde yapmayacağız. Bu alet ne oluyor biliyor musunuz? Tarlayı biz hiç uğramayacağız anlamına geliyor. Yani bu aleti yapınca bunu gelecek bölümde yaparız veya bir sonraki bölümde. Bütün tarlayı topladığı şeyi burada bir sisteme aktaracak ama onun şu an yapımı zor. O bize aşıyor. Şimdi Emad biz buraya başka bir şey...
Şu an bu çalışıyor.
Şu an bu bitti aslında arkadaşlar sistem. Biz bir de buna şöyle bir sistem yapabiliriz. Aslında onu yapabilirim şimdi Emad. Ama bir tane yapabiliriz.
Aa,
Bekle. Yani bir tane.
Bir tane yapabildim. Şu. Aa, pres yaptım yine. Ay özür dilerim.
Hayır hayır hayır. Ondan yapamayız şu an.
Yapamaz mıyız? O makinenin adı neydi onun?
Hayır. Deployer.
Deployer arkadaşlar, bunu yapamıyoruz. Bu da kemik tozu ekmemize yardımcı oluyor arkadaşlar. Onun için de bayağı bir kemik spamları bulmamız gerekiyor. Onu gelecek bölümde veya yayında buluruz. Bir spamları yaparız. Bu da şu işe yarayacak arkadaşlar. Hatta onu da şimdiden yapayım mı Emad? Şunun üstüne bundan da az var. Yani şuraya yapıştırıcı bunlara süreceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Ardından şu blok var. Aslında bu bloğa gerek yok. Başka blok da kullanabilirsiniz de. Biz bunu seviyoruz Emad'la birlikte.
Bu çok güzel bir blok.
Bunun üstüne bu deployer'lardan koyduğunuz zaman tarlayı kemik tozu basıyor, topluyor. Kemik tozu basıyor, topluyor ve siz hiçbir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar.
Sadece bakıyorsunuz ve yemeğin tadını çıkarıyorsunuz.
Bakın. Aynen Emad'ın dediği gibi oluyor. Gerçekten tam öyle oluyor. Emad yanında odun var mı derken gerek yok aslında. Sen biraz istersen bize şey getir Emad. Seed getir.
Tohum.
Aynen tohum getir. Arkadaşlar bunların hepsini böyle yapıştırmamız gerekiyor. Böyle. Bakın şimdi şunu da şöyle yapıştırayım. Buraya gelecek bölümde bu üst sistemi yapacağız. Şimdi Emad buraya tarlaya ekecek ve sistemi görün. Arkadaşlar Emad gördüğünüz gibi ekti. Şimdi Emad kemik var mı yanında, kemik tozu?
Çok iyi oldu.
Ha?
Aa, dur dur dur. Al.
Dur şimdi biraz ver bana, sen kendine de al. Arkadaşlar bakın az var ama bakın şimdi şunları şöyle büyütelim. Hatta bak hep aynı yeri de büyütmeyelim.
Aralara aralara, evet.
Tamam mı? Oo, bunlara bayağı bir basmam gerekiyor Emad kardeşim benim. Sen hepsini bana mı verdin kemik tozlarını?
Evet evet, hepsi sende.
O zaman arkadaşlar şimdi bize bitti.
Şuralara da bas.
Bizim bir tane Emad, sen aşağıya inip sistemi çalıştırabilir misin?
<laughs> Kırdın mı? Aa dur, orayı kırmışsın.
Aa, orayı kırmadım.
Tamam tamam, ayarlıyorum.
Sen buradan kendine bir tane alta gidecek bir yol yapacaksın.
Bak. Tam şuradan.
Emad hazırız, başla.
3, 2, 1, kayıt.
Bakın arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi makinalımız başladı. Şu anda olan bütün her şeyi topluyorlar. Ama biz elle alacağız arkadaşlar bunu. Şimdi sadece hiçbir şekilde enerji harcamıyoruz. Kamp ateşi yandığı sürece bu şekilde hızlı gidiyor. Diyeceksiniz ki bunu daha hızlandıramaz mısınız? Daha farklı sistemler var arkadaşlar böyle hızlandırmak için. Mesela kamp ateşi en yavaş sistem. İstersek elle yapsak daha hızlı olurdu ama biz yorulurduk. Daha farklı sistemler var ama onlar zor. Onlar gelecek bölümlerde. Mesela şimdi
Ya bu da hızlı bence yani gayet.
Emad sen şimdi git bir durdur bakalım hangi sandık almış onu görelim şimdi. İn aşağı. İn aşağı, aşağı bir yol yapacağız. Bizim gelecek bölümde spawner bulmamız lazım.
Tamam.
Aa, bunları açamayız. Çünkü niye? Biz bunların üstünü kapattık Emad kardeşim benim. Şunları bir kır.
Evet.
Bakın arkadaşlar açıyorum sandığın içini, 7 tane buğday 15 tane tohumumuz oldu bu sayede. Şimdi burada belli bir süreden sonra tohumlar çok olacak. Diyeceksiniz ki ne yapacaksınız? Ona da ayrı bir sistem bağlayacağız. O da tohumları lava atma sistemi. Onları da gelecek bölümlerde yapacağız. Umarım bu seri hoşunuza gitmiştir. Yani bu modu öğrenmek için bu seriyi yapıyorum arkadaşlar açıkçası. Bayağı benim için güzel oldu. Emad şimdi burayı süsleyecek. Süsle kardeşim benim. Bunu daha da büyütebilirsiniz bu arada. Ama biz bu kadar yapmayı düşündük. Çünkü kemik farmımızda olduktan sonra bu tarla bize artacak bile.
Uf, bu var ya, bu var ya, gerek bile kalmayacak hiçbir şeye.
Hiçbir şeye gerek kalmayacak arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Mod paketine çok yakın bir zamanda katıla özel paylaşacağım. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.